El Bab'tan sonra hedef Rakka. Bizim tutumumuz son derece nettir. Araziyi biliyoruz, Suriye'yi biliyoruz. Suriye halkı bizim kardeşimizdir. Yanlış adımlardan vazgeçmemiz lazım. Her şeyden önce DAEŞ'e karşı YPG, PKK gibi bir terör örgütüyle hareket etmek yılanla yatağa girmek demektir. Dolayısıyla ABD'li dostlarımıza, yeni yönetime, bir önceki yönetimin yaptığı vahim hatalardan dönmesini istedik. 65 ülke var koalisyonun içinde. Öne çıkan, aktif katkı sağlayan ülkelere baktığımız zaman Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika, Türkiye Cumhuriyeti, Suudi Arabistan, diğer yer Katar. Bu ülkelerin özel kuvvetleri yok mu? Var. Ilımlı muhalif var mı? Var. Hepsi de yerel insanlar. Şimdi %99'u Sunni Arap olan bir şehre Şii milisleri sokmak da çok tehlikelidir. O yüzden Haşdi Şabi mesela Musul'a bugüne kadar sokulmadı. PKK terör örgütünü, YPG terör örgütünü sokmak da o kadar tehlikelidir. Şimdi istihbaratımız ve askerlerimiz Amerikalı muhataplarıyla ve bazı Avrupa'dan müttefikimiz olan, koalisyonun içinde olan ülkelerin yetkilileriyle detayları görüşüyorlar. Umarım bu çizgide hareket ederiz ve sonuç alırız. S-400 ile ilgili de görüşmelerimiz olumlu bir şekilde seyrediyor.